Merhaba çocuklar. Bir hafta 7 gündür. Haftanın günleri pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazardır. Şimdi size güzel bir tekerleme söyleyeceğim. Bir hafta 7 gündür. Pazartesi ilk günüm. Salı sonrasıyım. Çarşamba ortasıyım. Perşembe peşindeyim. Cuma canım benim. Cumartesi pazar tatilim. Dünyanın güneş etrafında dönmesiyle mevsimler oluşur. Bir yılda 4 mevsim vardır. Sonbahar kış, ilkbahar yaz. Her mevsimde ise 3 adet ay olmak üzere 12 ay yer almaktadır. Bugün sizlere yaz mevsimini anlatacağım. Yaz ayları hangileridir? Yaz ayları 6., 7. ve 8. aylardır. Haziran, Temmuz, Ağustos. Yaz mevsiminin özellikleri. Yaz mevsiminde havalar sıcak ve güneşli olur. Bu mevsimde daha ince kısa kollu kıyafetler giyeriz. Gündüzler gecelerden daha uzundur. Ağaçlar meyve verir. Okullar tatil olur, tatile çıkarız. Tatilde güneşlenir, denizde, havuzda yüzeriz. Kumdan kaleler yaparız. Park ve bahçelerde oyunlar oynar, bisiklete bineriz. Bol bol dondurma yeriz. Yaz mevsiminde bol bulunan sebzelerden tarhana, konserve, salça yaparız. Birçok yaz meyvesinden reçel yaparız. Yaz sebzeleri ve meyveleri. Her sebze ya da meyve her mevsimde yetişmez. Mevsimler değiştikçe yetişen sebze ve meyveler de değişir. Yaz gelince meyve sebzeler çoğalır. Yaz sebzeleri patlıcan, fasulye, domates, salatalık, kabak, biber, bamya, semizotu, börülcedir. Yaz meyveleri şeftali, kiraz, vişne, böğürtlen, çilek, karpuz, kavun, erik, üzümdür. Yaz giysilerimiz. Yaz mevsiminde açık renkli kıyafetler tercih edilir. Bunun nedeni güneş ışınları elbiselerin renklerini seçer. Giymiş olduğumuz elbise açık tonlarda ise güneş ışınları yansıma yaparak bir kısım sıcaklığı alır, diğerini yansıtır. Bu yüzden bizi pek bunaltmaz. Yazın giydiğimiz kıyafetler etek, şort, kısa kollu tişört, kısa kollu elbise, mayo, gözlük, terlik, şapkadır.
Yaz aylarında sağlıklı kalmak için neler yapmalıyız? Güneşin yoğun olduğu zamanlarda dışarı çıkmamalıyız. Dışarıya çıkarken güneş gözlüğü ve şapka takmalıyız. Dışarı çıkarken cildimize güneş kremi sürmeliyiz. İnce ve açık renkli kıyafetleri tercih etmeli ve bol su içmeliyiz. Yiyecekleri bayatlamaması için buzdolabında saklamalıyız. Kabuklu meyveleri yıkasak bile soyarak yemeliyiz. Hijyen, temizlik kurallarına dikkat etmeliyiz. Serin ortamlarda bol bol spor yapmalıyız. Yaz meyve ve sebzelerini bol tüketmeliyiz. Evet çocuklar, yaz mevsiminde sağlığımıza dikkat edelim. Hoşça kalın.